Evet, sorularla devam edebiliriz. Başkanım, siz de söylemek istedikleriniz vardır muhakkak. Buyurun.
Yani genelde bu uygun bir format değil. Yani benim burada olmamam lazım. Başarının mimarı burada.
Estağfurullah. Hep beraber.
En büyük pay sahibi olan oyuncularımız, teknik heyetimiz, sağlık ekibi, tüm personelimiz, medya sorumlumuz, idari binadaki profesyonellerimiz, aşçımız, garsonlarımız, şoförlerimiz, evet siz medya mensupları, değerli medya mensupları, bu camianın bugünü görebilmesi için hepimiz çok uzun süre bekledik. Tekrar söylüyorum, biz bir duvar ördük. Ben o duvarda sadece bir tuğlayım, başka bir şey değilim. Eğer bütün camia birlik olmasa, beraberlik olmasa, en ufak bir sarsıntıda göğüs gereceğimize arkamızı dönüp gidersek, ki geçmişte bunların örneklerini yaşadık birkaç defa maalesef. İşte bu senede, daha doğrusu 2019-20'den sonra da herkesin beklentisi Trabzonspor bir 10 sene daha geriye gider diye. Hocamızla anlaştıktan sonra bazılarının garibine gitmiş olabilir. Biz Şubat ayında, geçen sene Şubat ayında hocamız şu sözleri sarf etti. Önümüzdeki sezonun planlamasını yapıyoruz. Hocam bu sezon devam ediyor. Sezon devam ederken de planlama yapabilirsiniz. Bizim bugün bu noktaya gelmemizde en büyük etken, biz Şubat ayında planlamayı yaptık hocamızla birlikte. Mart ayında hocamız listeyi verdi. Biz Nisan-Mayıs ayında hocamızın istediği oyuncuların %80'ini kadromuza dahil etmiştik, imza attırmıştık. Bir Hamsik'le siz de biliyorsunuz Cornelius kalmıştı. Onların da Avrupa Şampiyonası'nda milli takımda olmalarından dolayı milli takımdaki görevleri bittikten hemen sonra da onlara imzayı attırdık. Aynı zamanda Mart ayında Trabzonspor'un kamp tarihi belliydi.
Bu sene de belli.
Bu sene de belli. Tarih de belli, yer de belli. Hazırlık maçlarının programı da belli. Şimdi bazı insanlar tabii bu Türkiye'de kronikleşmiş bir vaka. Bizim kimseyle herhangi bir hesabımız yok. Biz önümüze bakıyoruz. Üzerlerimize geldikçe de önümüze bakacağız. Biz bundan 1,5 ay önce hocamızla birlikte planlamamızı yaptık. Uygulamaya başladık. Her yönüyle. Hocamın da ifade ettiği gibi kamp yerimiz de belli. Transfer programımız da belli.
Hazırlık maçlarının tarihi de belli. Ve olası ama playoff'tan gideriz ama direkt katılırız. Şu anda durum belli değil. Tahmin ediyorum 10 Mayıs'tan sonra veya 20 Mayıs'tan sonra netlik kazanacak. Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda da planımız hocamızın kafasında belli. Onun için şunu söylemek istiyorum. Trabzonspor'un başarısında farklı şeyler aramaya gerek yok. Sadece Trabzonspor'un yaptıklarını yapın, siz de başarılı olursunuz. Planınız yoksa, programınız yoksa, önceden yol almadıysanız bu işlerin altından kalkmanız mümkün değil. Bugün gelmiş olduğumuz nokta bizim bu. Ben tekrar içeride de teşekkür ettim. Değerli hocamıza çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Oyuncularımıza, teknik heyetimize çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Camia arkamızda durdu. Camiamıza, taraftarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik olmasak, birlikte ve yan yana geldiğimiz zamanki slogan buydu. Birlikte ve yan yana olmasak bizim bu yükün altından kalkmamız mümkün değil. Bundan sonra da bu bu şekilde devam edecek. Camiamızdan, taraftarlarımızdan tek isteğimiz. Hatırlarsanız bir şey söylemiştim. Mücadeleyi kaybedebilirsiniz. Maç kaybedebilirsiniz. Puan kaybedebilirsiniz ama mücadeleyi bıraktığınız anda, umutsuzluğa kapıldığınız anda her şeyinizi kaybedersiniz. Bu Trabzon artık öyle bir Trabzon değil. Trabzonspor rakiplerinin de güçlü olmasıyla güçlenen bir takımdır. Önümüzdeki sezon benim en büyük temennim, hocamı bilmiyorum, çok daha güçlü rakiplerle Süper Lig'de mücadele etmek. Biz ancak bu şekilde Süper Lig'in kalitesini, mücadele gücünü yukarıya taşır ve ligin marka değerini artırabiliriz. Ben bir kez daha hocama teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Oyuncular sizi neden bu kadar ıslattılar hocam? Bir sebebi var mı?
Yorduk herhalde sene boyunca onları, belki ondan olabilir. <laughs>
Ve bir şey daha arkadaşlar, siz acaba dışarıdan fark ettiniz mi, gördünüz mü bilmiyorum. Ben de uzun yıllar, 32 senedir Trabzonspor'da yönetici, ikinci başkan, başkan. Ben hiçbir dönemde, hiçbir süreçte hocasına karşı bu kadar saygılı, hoca ve oyuncu uyumunun bu kadar üst düzeyde olduğu bir sezon yaşamadım. Bunun için hocama da bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bazı şeyler demek ki birikimle, tecrübeyle, bilgiyle, araştırmayla, planlamayla oluyormuş. Onun için hocam,
Sağ olun. Duygularınız, düşünceleriniz için teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
bütün bunların hepsi Sayın Abdullah Avcı'nın kişiliğinde, daha doğrusu bedeninde vücut bulmuş, kişiliğinde vücut bulmuş ögeler. Aslan hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Duygularınız, düşünceleriniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Yine ben mi ıslatayım seni? <laughs>
Trabzonspor teknik direktörü olmak ayrı bir sorumluluk ve Daha fazla çalışmanı, daha fazla geliştirmeni, daha fazla sonuç almanı gerektiriyor. O sorumluluğun bilincindeyiz. Geldiğim günden beri onun için çalışıyorum. Ekibimle beraber. Ekibime de ayrı bir teşekkür ederim. Biz hep planlı ve programlı, herkesin sorumlulukları var. Herkes, ben her şeyi yapmıyorum. Altımızdaki bir sürü insan kararlar veriyor. En son kararı ben veriyorum, çalışıyor. Onun için ben de uzatmayayım. Herkese teşekkür ediyorum.
Soru varsa alabilirim hem. İsim, soyad ve çalıştığınız kurumu da söylerseniz.
Halil İbrahim İleli, Çay TV'den. Hocam ilk öncelikle tebrik ediyorum bu mutluluğu yaşattığınız için Trabzonspor taraftarlarına. İlk geldiğiniz günde Antalyaspor'da size talipti. O süreçte şunu söylemiştiniz: Akdeniz'in sıcak sularını değil, Karadeniz'in hırçın dalgalarını tercih ettim diye ve bugün de şampiyonluğu Antalyaspor karşısında kazandınız. İkinci olarak da hem benim hem Trabzonspor'un Türk futbolundan alacağı var demiştiniz. Tahsil ettiniz mi? Bitti mi? Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan'a da soru sormak istiyorum. Sayın Başkanım, açılan afişte sizin ve As Başkan Sayın Ertuğrul Doğan'ın bir fotoğrafı vardı. Havaalanında zannedersem çekilmiş bir fotoğraf. Görünce neler hissettiniz? Teşekkürler.
Hocam lütfen.
Evet. Şimdi ben bir Karadeniz çocuğuyum. Bu toprakların çocuğuyum. Onun için Trabzonspor teklif edince, bunu hep daha evvelden de ifade ettim. Ben Bodrum'da denizin kenarındaydım. Ama Trabzonspor teklifi seni oradan kaldırıyor. Onun için Trabzonspor büyük bir camia. Ben de varlığımı tekrar hissettirebilmem için bu mücadelenin içine girmem gerekiyordu. Çok şükürler olsun ki bugün itibariyle bunun karşılığını aldık. Doğru düzgün çalışıyor isen, hayattaki felsefem samimi ve dürüst ve gerçekçi. Hayatım boyunca da böyle davrandım, böyle davranmaya devam edeceğim. Bu borç alacak mı? Bu hesap mı? Bilmiyorum ama sana hayat bu fırsatları veriyor ve değerlendiriyorsun. Ben öyle bakıyorum.
Buyurun başkanım.
Evet.
Havaalanındaydı. Biz <clears throat> CAS duruşmasından sonra karayoluyla geldik Cenevre'ye. O arada duruşma uzadığı için son uçağı kaçırmıştık. Ertesi gün Erzurumspor maçı vardı. 18 Mart'ta yanılmıyorsam. Yetişmemiz lazımdı. En yakın hangi havaalanından gidebiliriz diye. 400-450 kilometre uzakta Fransa Lyon havaalanı vardı ve sabah 4.30'da falan oradan bir uçak kalkıyordu. Yanılmıyorsam 10 civarı havaalanına vardık. Havaalanında zaten 10'da mı 11'de mi ne kapanıyormuş. Her taraf kapalıydı. Ama yorgunduk yani. Bir arkadaşımızın çektiği, daha sonra sosyal medyaya düşen ve 2 sene önce yine o fotoğraf. Şimdi idareci olmak farklı bir şey. Yani o yazılanlar ne kadar etkili değilse Bugün o tabloyu gördüğümüz zaman zaman içerisinde her şeyin ne kadar değiştiğini görebiliyorsunuz. Veya toplumun zaman içerisinde sizin yapmış olduğunuz pozitif şeyleri nasıl değerlendirdiğini çok daha iyi realize edebiliyorsunuz. 1,5 sene önce ara transfer döneminde hocam da hatırlar. Ertuğrul Bey'le benim o fotoğrafımı sosyal medyada sürekli olarak paylaşıp transfer dönemi bitiyor, yönetim uyuyor. Bugün de banklarda uyuyarak, işte bu takıma vermiş olduğunuz hizmetten dolayı havaalanlarında uyuyarak, ama belki bir gün bunun hikayesini yazacağız. Belki 10 sene sonra, belki 15 sene sonra. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten kolay olmadı. Yani zorlayan şey neydi biliyor musunuz? Kolay olan şeyi yaparken karşılaşmış olduğunuz engeller. Sizi sürekli olarak zora ve yanlışa iten engeller. Bu laflarımı, belki bu sözlerimi ileride biraz daha açacağım ama ısrarla sizi yanlışa iten etkenlerden eğer uzak durup da Cruyff'un söylediği gibi basit olan doğrusunu yaparsanız işte bugünlere